Can Harmanşah tıra geri mi dönüyor? Sütte leke var, tırda leke yok. Bakalım nasıl büyük olacak, ramp'i nasıl kullanacağız? Bütün kasiyerlerle numarasını almaya çalış. Karşı şeride geçmemiz lazım. Nasıl geçeceğiz? Oo, bu kız kim ya? Çok dar yola benziyor. Aa, sıyırdı. Üst telleri almayalım. Yol daha da daralıyor lan. Çok yanlış bir yol buraya. Şu tırla girilmeyecek yerlere girdik gene. Bu nasıl bir eziyet? Çok enteresan bir olay oldu. Yanımızdan arabayla geçen kadın göğüslerini açtı. Şu anda bütün tırcılar o arabayı yakalamaya çalışıyor. Yanımda Alican abi bas diyor, hızlı gidelim diyor. Lan birbirlerine giriyorlardı bak. Hepsi o arabanın yanında. on tır falan konvoydayız. Biz de fena sıkıştık. Tırcı arkadaşlarınıza gönderin. Çok enteresan bir içerikle bugün beraberiz. Çok özlediğiniz bir içerikle beraberiz. Cumartesi olduğu için ofiste çok az işim oluyor genelde. Bazen olmuyor. Çok yoğun olmadığım bir gün. Bugün Sam Lines benden bir yük almamı rica etti. Onu alacağım. Sanırım iki üç tane araba. Alican Reis de benimle beraber olacak. Tereddüt etmedim yani. Çok özlemişim çünkü yola çıkmayı. yedi ay mı sekiz ay mı ne oldu? Bu tırı sürmedik, yük almadık, yük bağlamadık, unuttuk mu, paslandık mı, nasıl olacak? Bugün bir step deck'le beraberiz. Step Deck'i yakından tanırız. Sürmesi farklıdır. Genelde flatbed'e alışığız. Ramp kullanacağız ilk defa. Enteresan olacak. Ramp hiç kullanmadım. Zaten tarplı yük olsaydı derdim. Abi bugün cumartesi ben maç izlerim. Özledim. Güzel de bir video çıkacağını düşünüyorum. Çıkıyorum yola. Üstüne de bir beş yüz doların zararı olmaz ekstradan. Mehmet'in tırı herhalde bu. Güzel de bir tır. İçine bir bakalım. Oo, Malatya Spor. Malatyalılara selam olsun. Malatya Spor'u ben eskiden çok severdim. Mert Korkmaz vardı. Tıra binince ben daha mı yakışıklı oluyorum acaba? Ne düşünüyorsunuz? Bu tıra binince ben daha güzel gözüküyorum kameraya. Yakışıyor herhalde tır. İçine bir oturalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kablolar, kameralar, testişat, tesişat, tesiş, tes, tes, te. Nasıl söylüyorduk bunu ya? Dilim sürüşüyor sürekli. Yeni uyandım. Testi, tes, neyse ya boş. Bismillahirrahmanirrahim. Özlemişiz. Bu bir Freightliner. Araba gibi daha kırk dokuz binde. Tertemiz. Adam tırı ne kadar temiz kullanıyor ya. Vallahi on numara, baksana şuralara falan. Tespihi de koymuş reis. Bugün truck G P S ile gitmeyeceğiz. O yüzden dikkatli gitmek lazım ama tecrübeliyiz. Sıkıntı çıkacağını düşünmüyorum. Country road'lara girdik bro. Gene tehlikenin içindeyiz. yüz seksen mile'lık bir road. Yaklaşık üç saat sürecek. iki yüz üç mile, iki yüz o da öyle. Her şeyimiz hazır. Bir dorsemize bakalım. Her şey yolunda mı? Biraz çalışsın tırımız. Can Harmanşah tıra geri mi dönüyor acaba? Arada böyle tripler olsa kendimize hatırlatsak güzel olur. Çünkü ben de özlüyorum. Tahtalar burada. Lan her yeri kitlemiş adam ya. Abi sen ne yaptın? Bana her cumartesi bir yük çıksa ben gitsem, videomu çeksem, dolansam. Özlüyor insan çünkü. Yük almayı özlüyor, yük bağlamayı özlüyor, yol yapmayı özlüyor.
Ve hiçbir zaman bizi yalnız bırakmayan Alican Reis. Hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Vallahi kısmet oldu. Çok değişik. Kaç aydır var ya ne yük ne bir şey, illa ısrar ettiler. Gider misin gider misin? Nazlandım ama yükü duyunca tarp yok, bir şey yok.
Büyük ne?
Araba. Sana da training olur.
Tabii.
Takılırız. Çıkalım reis. Şarkıyla gireyim. Kara toprağın altında istesen de ölemezsin. Hani bana gülerdin ya, artık hiç gülemezsin. Ölsem bile beni yavrum hayatından silemezsin. Çok erken gittin yar.
Çok erken gittin.
Çok farklı ya, bunun mentalitesi bile farklı. Ama çok güzel tır bro. Sütte leke var, tırda leke yok. Dorsesi çok gürültülü. Senin permit'in de var reis, sana vereyim dönüşte. Sağ ol, adam yer verdi lan. Tanıdı, YouTube'dan falan tanıyorlar ya. Sıyırdım geçtim, kaldırımı öyle geçerim. Okulda öğreneceğin kadar bir bu kadar da bunda öğreniyor. Tam yol tırı ya, okuldaki tırlara göre farklı. Hep geniş alacaksın. Reaction'ları farklı ama tırın kalitesi çok iyi. Kondisyonu çok iyi. Yeni. Yolda an ve an çekimlere devam edeceğiz. Yükümüze de odaklandık. Bakalım nasıl büyük olacak, ramp'i nasıl kullanacağız, nasıl bağlayacağız. Alişan Reis'in ilk tepkileri ne olacak yükle ilgili? Alişan Reis şu anda çocuk gibi şeyle oynuyor. Koltukla oynuyor. Alişan Reis de Malatyalı çıktı. Malatyalılar niye sürekli böyle bıyık bırakıyor?
Ne? Onda bıyık var.
Benim de arkadaşım var, Cantekin, babası Malatyalı, Yusuf amca selam olsun. O da öyle bıyığı var. Malatyalı herkesin öyle bıyığı var.
Kronik kronik.
Ne kadar var abi exit'e?
Kime?
Kim ayrı? Biraz karnımızı doyuralım, bir şeyler yiyelim. Ne yesek ki?
Bırak kitapta ne varsa onu yiyeceğiz.
Sen tırcılık kafasına girmişsin. Bak bu motor freni abi. Motor frenine bastım, bak nasıl yavaşladı. Normal frene basmıyorum. Şu anda yük de yok ya.
In one thousand thirty-six
Motor freni birinci seviye, ikinci seviye, üçüncü seviye. Pilot var, Flying J var. Hangisine girsek? Yemeğe göre seçerim. Bak buram geniş alıyorsun.
thousand feet, use the left lane.
İlk başta hep karıştıracaksın. Girişi nerede diye. Bir süre sonra refleks olarak gireceksin. Tırdayken her zaman önceden anlamaya çalış. Tırın girişi nerede? Şimdi burada mesela tırları gördüm. Buradan olabilir diyorum. İleriden de olabilir diyorum. Aha şimdi eminim ki buradan tırın girişi. Bak gördün mü? Arkadan geçmeye çalışıyor sağa. Geçirmedim onu ama. Ona çok dikkat et. Sağa dönerken aradan geçmeye çalışıyorlar. Ufak bir truck stop. Amerika'nın çoğu truck stop'ında bulunmuştur senin hocam.
Helal olsun.
Her yerde imzam var. Skele keyif için gireceğim. Sana göstermek için gireceğim. Geniş aldım. Buradan alıyorum ki dorse toplasın. Buradan alıyor, buraya veriyor. Yoksa toplamaz.
Boş scale'e girdim. Bunun online'ı da var. Ben hiç kullanmadım ama istersen başlarken bunun online'ını indir, çözersin yani smartphone'dan. Hiç uğraşmazsın. Öbür türlü çağırıyorsun. Alo nasılsın? Tartar mısın? İçeriden gidiyorsun, ticket alıyorsun. Boş ver, telefonunda dursun. Kafadan giren adama öyle bir gözle bakarlar ki truck stop'ta acemi. Şimdi ölçtüm, biçtim, nereye gireceğimi çözdüm. Mavi tırla gri tır arasına düşünüyorum. Kırdım dorsemi. Yavaşça gitsin. Okulda öğrendiklerin real life'da nasıl olacak? Her zaman watch out yapacağım. Arkadan böyle tırlar geçiyor. Onlara da dikkat ediş gerek. Açma aldım. Biraz gittim. Önümden bakarım. Baktım eşitledim, dururum. Bismillah derim, çekerim. Nizami park ederim. Bir koku fark ettin mi? İşemişler buraya. Yapmayın arkadaşlar ya. Yapmayın gerçekten. Bakın burada park ediyorsunuz. Çok uzak değil. Oraya gidip yapabilirsiniz bunu. Yapıyorlar ya hayvan insanlar. Çekirge Ali Can gerçek tır dünyasıyla tanışıyor. Benim favori truck stoplarım vardır her zaman. Çok severim. Etrafında sevdiğim yerler vardır. Ya da ne bileyim manzarası güzeldir. Park yeri güzeldir. Unutmam, oraları save ederim. Mesela bura asla save etmeyeceğim bir truck stop. Hiçbir özelliği yok. Ama eminim ki gelmişimdir buraya. Tıra yeni başlıyorum. Benden bir tavsiye, bütün kasiyerlerin numarasını almaya çalış.
Neden?
Ne bileyim, heyecan olsun. Tanışırsın bura, başka bir gün gelirsin. Muhabbetin olur yani. Girelim bakalım. Subway var. Bak buradan ufak tefek şeyler alabilirsin. Tıra lazım olan şeyler. Logbook'u gördün mü? Okulda gördüğümüz logbook. Burada satıyorlar. Bak burada duşlar burada. Takılıyorsun. Tuvalet burada. İçecek alalım. Bundan sonra da Subway yiyek ya. Adam ne güzel yapmış tarpı. Böyle gördün mü bakarım hayranlıkla. Bak düz girmiş acemi. Düz gireceksen emin ol ki arkan boş olsun. Tırcının eğlencesi bu işte. Geldin, yemeği aldın. Kasiyer güzelse onunla konuştun. Çıktın, iki yüklere baktın. Duşa girersen yıkandın, temizlendin. Bu bitti işte. Geri tırdayız. Sam Lines, neden bu Deer Guard Truck Trailer Pro'nun ürünü değil başka ürün? Bunu ben gidince sorgulayacağım Sam Lines. Hayırdır yani, biz hani kardeştik, yakıştıramadım. Umarım Truck Trailer Pro'nun elinde yoktur ürün ki yok. Sold out fiyat ve kaliteden dolayı. Gidip onu aldınız. Bekleyin geyik vursun ama gene de rakip firmadan almayın. Benim görüşüm o. Bir an önce değiştirin Sam Lines. Gördün mü Sam Lines'ın yaptın? Truck Trailer Pro'nun Deer Guard'ından koymamış, başka Deer Guard koymuş.
Aa, böyle bir şey olmaz.
Böyle bir şey olmaz. Acelemiz olduğu için yolda giderken yiyeceğiz. Bro ben birinciyi açarım da ikinciyi açıp elime verirsin. Karşı şeride geçmemiz lazım. Nasıl geçeceğiz? U çek diyor da oradan U çekilir mi ki? Çok zor. Zaten sol şeritten asla olmaz. Sağdan girip enteresan bir şey yapabiliriz. Bunun için ışığın da denk gelmesi lazım. Bütün olasılıkların denk gelmesi lazım.
Tabii, harita.
Onun dışında yanlış yola gireriz zaten. Hadi oğlum, yan oğlum, göreyim seni. Bu U'larda en dikkat edilmesi gereken sağdaki soldaki arabalar. Bir anda altımıza alıveririz. Hazırda bekliyorum. Yanar yanmaz karşı bossa basacağım. Sola giriyor gibi yapacağım. Artık doğaçlama kala da Hadi oğlum, hadi oğlum. Soluma üç tane araba geldi abi. Karşı taraf boş. Arabalar geçsin. Hadi oğlum, bismillahirrahmanirrahim. Hadi oğlum benim. Oradan araba gelmemesi lazım. Hey de be. Oldu bu iş bro. O bu kız kim ya? Çekeceksen de U'yu böyle çekeceksin. Hakkını vereceksin yani. Ne oldu? Trafik gene karıştı. Vaktin oldu mu gel Deniz'de otur. Onun keyfi de farklı. Oo, hele bir kışın bro, hiç unutmam. Michigan'dayım. Hastalanmışım, gripim, yük bekliyorum. Deniz'e gittim, çay aldım. Limonu sıktım bro. Bal istedim. Yemek yedim. üç dört tane çay içtim orada boş boş.
Kendine geldin mi?
Kendime mi? Gelemedim yani, biraz hastaydım. Bir gün falan zor geldim kendime ama yük beklemez, iş beklemez. Güzel oluyor karda falan. Dışarı soğuk ya, içeri sıcak, kar yağıyor, dışarıya izliyorsun, kahveni alıyorsun. Yağmur yağıyor. Gece böyle yazın süper. Dağ başında temiz hava, çok güzel yerler oluyor bro. Özledim herhalde ya tırı. Hayda, buradan sola nasıl döneceğiz reis? Sağdan iyice alacaksın, soldan da alacaksın. Bu kaldırımı bunun için yapıyorlar. Derste de anlattım. Kaldırımın üstünden mecbur geçeceksin diye. Bak şimdi kaldırımın üstüne girdim. Önemli olan şuraya girmeyeyim. Ora bir sert kaldırım. Country road'lara girdik bro. Gene tehlikenin içindeyiz. Sağ tarafa truck girişi var mı?
Bir tabela yok.
Niye oluyor biliyor musun bu problem? Tır G P S olmadığı için. Girebilsem bile tır G P S'i tır için en muhteşem yolu söylüyor. Tutacak mı lan bu yol? Çok dar yola benziyor ora.
Ha çok dar lan.
Üst açısından ben güvenemedim de ceza yemeyelim. No truck mo truck diyor mu?
Yok bir şey demiyorum.
No truck dersi de çok geç artık. Aman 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 aman. Aa, sıyırdı. Üst telleri almayalım. Yol daha da daralıyor lan. Truck tabelası olmadığı için benim bir hatam yok burada. Çok yanlış bir yol buraya. Tır G P S olması lazım abi. Ne olursa olsun. No truck falan demiyor da. Şimdi ben burada ecel telleri dökeceğim yani. Oradan geçecek mi? Sığacak mı? Ağaca değecek mi?
Kendilerini yolun dışına atıyor.
Şu tırla girilmeyecek yerlere girdik gene. Şu anda benim kalbim atıyor. Bu heyecanı da seviyorum. Baksana yola. Hayda. Çok ters zamanda geliyorsun be. İyi, ağaçlara da değirmedik. Resmen oyun oynuyoruz şu anda. Ortalayacağım mecbur. Karşıdan araba gelirse yapabileceğim hiçbir şey yok. Hayır, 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 hayır. Güveniyorsun hocana. Hiç tereddütsüz bir şey, bu bilir işini diyorsun.
Hocam bilir iş.
Aha. Ne yapacağız? Stop sign. Sağdan araba geliyor. Aman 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 aman. Oo, yol daha da kötü hale geliyor. Gravele geçiyor. Ortadan gitmemiz lazım. Karşıdan araba geliyor ya. Mecbur yolun dışına çıkmak zorunda. Bekle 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 bekle. Ne yapıyorsun? Üstümüze doğru geliyor. Baksana, bekle orada. Ben buradan nasıl geçeyim? Bekleyecek. Of. Az kaldı ya. Ağaçları aldık mı biraz? Buradan biraz sürttük ağaçlara.
Çok şükür kendimizi Medine'ye attık. Tır kendini bırakıyor her zaman. Arkaya gider, öne gider. Ona dikkat ediş gerek. Çok şükür bunu da atlattık vallahi, tecrübe olmasa zordu. Adres burayı gösteriyor, biraz karışık baktığım zaman. Artık bir süre sonra isme bakmak lazım. Dave's Tree diye bir yer. üç değil, ağaç tree'si. Onun da girişini bu ufak yerden gösteriyor. Acaba nasıl olur? Buradan döner mi tır? Buradan giriş var mı? Şuradayken bir bakmak lazım. Yani tırım benim bir şekilde buradan döner. on beş elli adres bu, tır girişi var mı? Tamam, buradır yani. Buradan giriş gerek. Yani şimdi arkada mesela trafik birikti. Benim aciliyetim var. Ben profesyonel şoförüm. İşim gücüm var. İdare edecekler beni. Yok onlar geçsin, şudur budur. Acele edeyim. O evine, kız arkadaşına erken gitsin değil. Ben burada ekmek parası peşindeyim. Beklesin iki dakika. Bekle aslanım benim. Arkayı da kurtardık. Geniş dönerek girişimizi yaptık. Bak, shipping and receiving diyor sağ tarafta. Ama bir bakıyorum binaya. Acaba nasıl olur? Ne olur? Dönebilir miyim? En kötü nereden bakarım biliyor musun? Buradan bakarım. Bak biraz karışık. Arkamda birinin duracağını da düşünmüyorum. Hemen bir içeriye bir sorayım. Hiç kendimi üzmem. Şimdi bu abimiz geldi. Anlattı ne yapmamız gerekiyor. Nasıl gideceğiz? Nerede bekleyeceğiz? Sana dedi birini göndereceğim. O sana yardımcı olacak arkada dedi. Açık dorsenin biraz farkı bu. Anlatabildim mi hocam? Nedir farkı? Özelsin. Özel insansın. Biraz da çekim senden alalım. Tır için biraz dar bir alan. O yüzden her yerden ben geniş alacağım. Buradan aldım. Bir. Buradan aldım. Hep gözüm arka aynada bakıyorum. Adamın bir bildiği var. Arkaya dolan diyor. Ama her zaman da güvenmem. Baktım sıkıntı yaşayacağım falan. Girmem yani. Buradan da geniş alacağım. Mümkün olduğu kadar. He, güzel. Daha darlarına girdim. Oo, bu neymiş, ben gözüm kapalı geçermişim. Bak doksan yapıyorum şu anda. Gördün mü doksanı? Oğlum bunları mı alacağız? Allah Allah. Arabaysa binip sürüp giderdik. Çocukları alırdık. Malatya'da hırsız çok mu bro? Adam bunu kitlemiş. Bu dolabı kitlemiş. Oğlum kaç tane anahtar var? Yük almaya geldim ben. on beş yirmi dakikada yük alıp çıkan adamım. on beş dakikadır şuraları açmaya çalışıyor. Gözünü seveyim, bu barı kitleme. Lazım olan kullansın. Bak ben bu barı buraya koyuyorum. Bugüne kadar üç yıldır tırdayım. Bir gün çalınmadı. Gözünü seveyim, niye kilitliyorsun sağa sola? Her şeye kilit atmış. Girdi dönmüyor. Bu nasıl bir eziyet? Bak bu adamı işe alın. Ramp'i ikimiz de bilmiyoruz. Ben de hiç kullanmadım. Yılların şoförüyüm, step jackçisiyim, flatbedçisiyim. Adam geldi ramp'i iki dakikada çözdü. Ne lazım sana, bu mu?
Ya onu ver bana.
Üstünde tahtalar var yani. Yüklüyoruz. Bu araçlar gelecek. Rampaları dizdik. Tekli olsaymış çıkamazmış zaten.
Too close man. I am not sure if it's gonna hit it.
You, I do it all the time.
Adamın oversize güzelim tişörtü yırtıldı. Çıkan yüke bak. Araba taşıyoruz bu dorseyle. Oğlum düşürmesin lan adam. İyi gibi. Oo, biraz sol yapsa iyi. Dur biraz daha gelebilirse gelsin. Bakayım bro. Can you go a little bit more? So I have space for the chain. Little bit more. It's good, it's good, perfect. Did you have the straps for that small car? Okay, thank you so much.
You can flip that up, flip this up, un-, undo that. You have to pull that to safety on the thing right there.
Oh, I see. I can use this one, one, one and two more.
That one's rated fifteen tons.
Oh, okay. Alican Reis iki saatte bir haftalık flatbed eğitimi aldı. Ramp, zincir, strap, araba. fifty-six?
These are sixty-six hundred a piece, and we'll just, this just unlocks out of there. That way it'll never pip. Once it's back down, it locks.
Okay, I see. Thanks sir. Gene iyi ter attık Alican Reis.
Oğlum hala niye kamerayı tutuyorsun? Niye kamerayı
Benim işim bu. <laughs> Oğlum çok ağır lan bu ramp. Bunu zaten forkliftle falan yardımcı oluyorlar. İki kişi olmasak bunu nasıl taşıyacağım? Öldük öldük dirildik. İnanılmaz zorlayıcı bir yüktü. Beklediğimizden daha da zorlandık. Açıkçası böyle bir yük beklemiyorduk. Ben kamyon bekliyordum. Zincirleri atar gideriz diyorduk. Ramp olayı zaten çok yordu. Ramp'i aldık. Buraya koyduk. Ondan sonra çevirdik, arkaya koyduk. Arkadan geri buraya koyduk. Tekeri bağlamak için özel teker strapleri var. Bizde olmadığı için bunu bulduk. Dört tane çıktı. Sağ olsun adamlar bize bundan dört tane verdi. Çok iyi insanlar çıktı. Hediye ettiler. Bayağı yardımcı oldular bağlamada falan. Bunları kullandık. Tarplar çok yordu. Bunları aldık buradan yere. Ondan sonra tekrar buraya derken arkada da kamyon. Kamyona da bir zincir buraya, bir zincir buraya, bir zincir de arkaya attık. Ağırlığına baktık. üç zincir yeter. Şimdi bu dorseyi hediye olarak Sam Lines'a geri götürüyoruz. Bir iyilik yapalım dedik. Biraz pişman olduk. Gerçekten sağlam yorulduk. Elleri sildik ama böyle kaldı kesik kesik. Eldiven de yaz olduğu için kalın eldiven güzel olmuyor. Dikkatli gitmek lazım çünkü önü bağladık ama arkayı öne çektik. Önü arkaya çektik. Ne olur ne olmaz. Bir kopma anında, aşırı bir gitme anında çok yakınız bu tarafa. Açısına baktım. Vurmayacağını düşünüyorum. İnşallah yolda tekrar videoyu açıp acil durum videosu çekmeyiz. Alican Reis buradaydı bizlerle. Alican Reis gerçekten iki saatte, yemin ediyorum iki haftada rademesini öğrenmedi, flatbed'i öğrendi. Kaldıracağız şimdi, tarpın ağırlığını öğreneceksin abi. bir, iki, üç.
Gözüm kapalı güvenirim Alişan Reis'e. Kanka şunun kilidini taksana ya. Mehmet abi gözünü seveyim. İçinde altın varmış gibi kitleme. Alt tarafı bir zincir, bir strep, bir tane de tarp. Bu dünya gelip geçici abi. Malın mülkün önemi yok. Kanunun eli mezarda boş gitmiş. Dünya malı dünyada kalır abi. Her yeri kitleme. Strep'i de öğren. <laughs> Adam strep'i de yaptı. Yemin ediyorum hızlandırılmış flatbed kursu. Benimle bir tribe gelsin, hazırsın abi sen. Drivenciler, siz koltuğunuzda belinizi böyle tutarken biz buluştuğumuz klaplarda kolumuzu böyle tutuyorduk. Bu kasların hepsini neye borçluyuz? Flatbed'e. Step'teki arka kol. Mehmet abi tırını da çok kirletmemeye çalışıyoruz. Kendimizi yıkayalım gelelim. Amuda kalkayım mı? Önceden kalkıyordum. Ya. Araba nasıl sallanıyor vallahi. Öndekine hiç güvenemedim. Tır sürüşüm çok değişir. Yüklüyken, yüksüzken. Yük bağladıktan sonra içilen üç dört şişe suyu hiçbir şeye değişmem. Az önceki dorseyle hiç alakası yok. Motor freni de nasıl duruyordu? Şu anda ben normal frene de basıyorum. Aynı şekilde yokuş inerken de bu tırı durduramazsın. Yokuş çıkarken de artık ağırlaşır, çıkartamazsın. Arkadaşlar yıldırmasın sizi bu tırın zorlukları. Her zaman böyle değil. Güzel günleri de var. Alişan Reis ilk günden böyle zorlandı ama biz bu işe pazartesi başlamadık. Yıl başında başladık. O yüzden tırcı olmak isteyen dostlarımız her zaman desteğimiz arkanızda var, bir hayalimiz. Herkes bir gün tırcı olacak. Evet, ufak bir gevşeme yaşandı. Sıktın mı? Atalım mı şuradan bir şey?
Atalım, garanti olsun.
What's your name, bro?
Dante.
For how many years you driving?
Three years.
You like it?
I love it.
Where you work? How is that?
It's a lease.
Oh, you are leasing this one?
I'm leasing. I'm paying it, yeah. four twenty-five a week.
Nice. You been driving alone or like with a company?
No, by, by myself alone.
Yourself? What you carrying?
I do flatbed and dry van. I do both.
Okay. Right, bro, nice to meet you.
Yes, sir.
Sorry, my hands are so dirty.
<laughs> It's okay, man. Hey.
Thank you bro. Reis'le tanıştık burada. YouTube'umuzu sordu hemen. Sanırım görmüş zaten bizi bir yerlerden ama. Tırla dorse çok güzel. Başına karaları bağla.
Ağla kaderine kız sen ağla. Olma ben.